Merhaba arkadaşlar. Yine bir alan ölçme testiyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. üç metrekare otuz bin santimetre kare demiş. Arkadaşlar hemen çizelim şurada. Metrekare, desimetre kare, santimetre kare. Burada ne yapıyorum ben? İki basamak aşağı iniyorum. Her bir basamak indiğimde yüz ile çarpıyordum. Dolayısıyla bir basamak indim, iki basamak indim. Bu doğru. Burası için santimetre kareden metrekareye çıkacağım. Yukarıya doğru çıktığım zaman da yüze bölüyordum. O zaman ne yapmam lazım? Sola doğru kaymam lazım. Bakın yirmi beşteydim. iki basamak kaydım. iki basamak daha kaydım. Bu da doğru. Kilometre kareden metrekareye demiş. Kilometre kareden metrekareye inerken kaç basamak iniyorum? Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metrekare. Yani bir, iki, üç basamak iniyorum. Dolayısıyla altı tane sıfır koymam lazım. iki, dört, altı. Doğru. on bir metrekare bin yüz santimetre kare demiş. Hayır arkadaşlar. dört tane sıfır gelmesi lazım. Cevabımız Denizli. Yukarıda kare zemin üzerine çizilmiş A B C D paralel kenarın D C kenarına ait yüksekliği kaç birimdir demiş. Şimdi bu kenara ait olan yüksekliği soruyor. Bunu ne yapıyordum ben? Uzatıyordum arkadaşlar. Şuradan da şöyle çekiyordum. Yüksekliği buluyordum. iki, dört birim. Cevabımız Ceyhan. Taban uzunluğu beş santim ve yüksekliği on santim olan üçgenin alanı. Evet, hemen üçgeni çiziyoruz. Taban uzunluğu beş santimmiş. Yüksekliği de on santim demiş. O zaman üçgenin alanı ne yaparım? beş çarpı on bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki idi arkadaşlar. Burası beş oldu. Çarptım yirmi beş. Bursa arkadaşlar. Evet. sekize on iki vermiş yükseklik ve tabana. A B C D paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi tabanla yüksekliği çarpıyorum, ikiye bölüyorum. Tabanla yüksekliği çarptım, ikiye böldüm. Sadeleştirdim. kırk sekiz. Bursa arkadaşlar. Buraya on vermiş. Burasını dokuz metre vermiş. Bakın E C A D'ye dik demiş burada. A B C paralel kenarın alanını soruyor. Bakın bu tabanla şu yüksekliği çarpsam da yine aynı şekilde alanı bulurum. İlla buradaki gibi verilmesi e, verilmek zorunda değil. Böyle de verebilir. O zaman dokuz çarpı on bölü iki diyorum. Sadeleştirdim. kırk beş arkadaşlar. kırk beş e, metre cinsinden olduğu için metrekare Denizli cevap. Evet. Geçiyoruz. Evet. D G altı santim demiş. E F on dört demiş. Bunlar birbirine dikmiş olduğuna göre D F üçgeninin alanını soruyor. Kaç santimetre karedir diyor. altı çarpı on dört bölü iki diyorum. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Sadeleştirdim. Burası yedi oldu. kırk iki arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Geçtik.
Burası altı, diğeri yedi. Birbirine dikmiş bunlar. O zaman K L M üçgeninin alanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Alanını soruyor. altı çarpı yedi bölü ikiden sadeleştirdim. yirmi bir kilometre kare arkadaşlar bu. Çünkü kilometre cinsinden vermiş bize bunu. Nasıl istiyor bizden? Bakalım. Burası kırk iki kilometre olmaz bu. yirmi bir milyon demiş. Şimdi yirmi bir kilometre kareydi. Metrekareye inebilmem için altı tane sıfır koymam lazımdı arkadaşlar. Metrekare. Bu doğru. Diğerine baktığım zaman da dört sıfır daha koymam lazımdı. üç altı zaten metrekare yapıyordu. dört tane koymam lazımdı. Bu olmaz. Bu zaten kırk ikili, hiç olmaz. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi yüz metrekareye eşittir demiş. Şimdi yüz metrekareye eşitse o zaman e, dekametre kareye yukarı çıkmam lazım. bir dekametre kare arkadaşlar. İşlemin sonucu kaç metrekaredir demiş. Bu desimetre kareydi. Yukarı çıktığım zaman iki tane sıfır siliyordum. üç metrekare oldu. iki dekametre kare. O zaman ne yapıyorum ben? Bunu iki tane sıfır ekliyorum. Dekametre kareden metrekareye ineceğim. Bunda da bir şey yapmama gerek yok. Direktman metrekare çünkü. O zaman ne oldu? üç yüz on iki üç ne yaptık? üç yüz on beş olması lazım arkadaşlar. Pardon, burası iki yüz arkadaşlar. Burada iki dekametre kare dediğimiz biz üç olaraktan almışız. Burası iki yüz. Hemen düzeltelim. Ne oldu burası da? iki yüz on beş oldu arkadaşlar. Bursa. Diğer soruya geçelim. Milimetre kareden metrekareye gideceğiz. Şimdi milimetre kareden hemen çizelim şunları arkadaşlar. Milimetre kare, santimetre kare, desimetre kare, metrekare. Ne yapıyorum ben? Metrekareye gideceğim. Kaç basamak çıkmam lazım buradan? üç basamak çıkmam lazım. bir, iki, üç arkadaşlar. O zaman ne yapmam lazım? altı tane sıfır silmem lazım. Bakıyorum. Çıktım santimetre kareye. Çıktım desimetre kareye. Bir tane daha sildim. Bir tane de virgül koydum arkadaşlar. Nereye geldim? Metrekareye geldim. Çünkü altı tane sıfır silmem lazımdı. beş tane sıfır sildikten sonrasında bas basamakta bir tane virgül kaydırıyorum. O zaman ne oldu? on iki buçuk metrekare oldu arkadaşlar. Ceyhan. Aşağıdaki hangisi otuz iki metrekareden daha küçük bir alanı gösterir diyor. Şimdi otuz iki metrekare kaç kilometre karedir? Ne yapmam lazım? altı tane sıfır eklemem lazım. O zaman altı basamak kaydırmam gerekiyor benim. sıfır, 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 sıfır yaptım. Ne oldu arkadaşlar? Bir de böyle yaptım. Bu şekilde olması lazım. üç, altı. Şimdi buraya baktığımızda bu daha büyük bir alanı gösterir. Nasıl hocam? Çünkü burası sıfır, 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 on bir demiş. Bakın burada beş tane basamak var virgülden sonrasında. Şuraya bir tane sıfır eklediğim zaman ne oldu? yüz on oldu. otuz ikiden daha büyüktür. Bu olmaz. üç virgül bir dekametre kare demiş. Dekametre kareyi ne yapıyorum ben? Ee, yüz ile çarptığı zaman üç yüz on metrekare yapar. Bu da olmaz.
iki yüz elli milyon milimetre kare demiş. Ne yapıyorum ben? Milimetre kareden nereye gideceğim? Metrekareye gideceğim arkadaşlar. O zaman ne yapmam lazım? altı tane sıfır silmem lazım. Sildim hemen bunların altısını. iki yüz elli metrekare oldu. Bu da olmaz arkadaşlar. Burada santimetre kareden nereye gideceğim ben? Metrekareye gideceğim. O zaman ne yapmam lazım? dört tane sıfır silmem lazım. bir, iki, üç, dört. Ne oldu? üç metrekare oldu. E bu otuz iki metrekareydi. Dolayısıyla bu daha büyüktür. Bundan daha küçük bir alan gösteriliyor. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.